Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemiz Türkiye'den ve tüm dünyadan seçtiğimiz gelişmelerle karşınızdayız. Kırım'da yağış sebebiyle acil durum ilan edildi. Burada Kırım'da havalanında bir uçağın Boeing 737'nin pistten çıktığını görmekteyiz. Flight Radar izleme verileri de pistte uçağın yön değiştirmeye başladığını ve 7 ila 11 saniye sonra pistin sağ tarafında durduğunu gösteriyor. Yağış sonrası Kerç'te elektrik kesintisi yaşanıyor. 236'dan fazla konut, hastane ve birkaç elektrik trafosunu su bastığı ifade edilmiş. Kırım'a yağan sağanak yağmurlardan sonra Kerç sokaklarını sel bastı. Sözde Kırım Başbakanı Aksyonov, sel basan ve kanalizasyon sistemi çöken şehir sokaklarında kayıkla dolaşıyor. Ama ilginç olan bu değil. Arkasında arama kurtarma ekiplerini görmektesiniz. Yüzerek ona yetişmeye çalışıyorlar. Kerç için verilen musluk suyunu içmeyin uyarısı da yapıldı. Aslında Kırım'da şunu söyleyelim. Rusya çok büyük bir su sıkıntısı çekiyordu. Bu yüzden Ukrayna'ya operasyon da planlanıyordu. Fakat daha sonra bir geri adım atılmıştı. Bu yağışlardan sonra Kırım'da Rusya'nın rahatladığını da aslında söyleyebiliriz. Ukrayna sınır muhafızları ise Romanya'dan Ukrayna hava sahasını ihlal eden ve Zitomir bölgesine iniş yapan küçük bir uçağı tespit etti ve pilotu gözaltına aldı. Bugün Ukrayna'da ve Rusya'da bu tarz gelişmeler yaşandı. Bunun dışında dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Azerbaycan ziyaretini takip eden medya mensuplarına mülakat verdiği açıklandı. Burada herhangi bir video paylaşılmazken yapılan açıklamalar Anadolu Ajansı tarafından servis edildi. Zengezur koridoru Rusya tarafında geciktirme niyeti olduğuna ihtimal vermiyorum açıklamasında bulundu. Tam aksine yardımcı bir hava içinde yakın zamanda Putin'le ikili görüşme yapacağız. Ermenistan güven artırıcı adımlar atmaya başlamalı. Haritaları Azerbaycan'la paylaşması bu yönde önemli bir adım teşkil eder. ABD'nin Afganistan'dan çekilme kararı sonrasında Türkiye burada çok daha fazla sorumluluk üstlenebilir açıklamasında bulundu. Bilindiği gibi NATO zirvesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye, Pakistan ve Macaristan'ın bölgeye geleceğini söylemişti. Fakat bugün Afganistan Dışişleri Bakanlığı'ndan açıklama geldi. Afganistan'da Pakistan'ı yanımıza alabiliriz sözlerine Afganistan Dışişleri Bakanlığı tepki gösterdi. Sayın Erdoğan'ın sözleri yanlış anlaşılmıştır. Konu Pakistan olunca Afganistan ve Afganistan halkının çok hassas olduğunu söyleyelim. Maalesef burada Pakistan'ın yaptığı çok yanlış bulunmakta. Burada Dışişleri Bakanlığı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kabil Havalimanı'nın güvenliğine ilişkin sözlerin yanlış yorumlandığını belirtiyor. Afganistan Dışişleri Bakanlığı'ndan bahsediyoruz.
Bakanlık Sözcüsü Gran Hivat kendisi yayınladığı video mesajda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın havalimanını güvence altına almak için diğer devlet güçlerinin varlığına ilişkin açıklamalarının yanlış yorumlanabileceğini söyledi. Ona göre Dışişleri Bakanı ve Afganistan Büyükelçisi'nin Türk yetkililerle yaptığı görüşmelerden böyle bir sonuç çıkmadığı ifadesinde bulundu. Yine Erdoğan'ın görüşmelerinin amacının güvenlik güçlerini desteklemek ve Afganistan'da kalıcı barış ve istikrarı sağlamak olduğu da ifade ediliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Biden'a Türkiye olarak gerek F-35 gerekse de S-400 konusunda farklı bir adım atmamızı beklemeyin dedim. Biz F-35'te üzerimize düşeni yaptık açıklamasında bulundu. Diğer haberlerimize bakalım. Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın Almanya Savunma Bakanı Kramp-Karrenbauer ile Ankara'da görüşme yaptığı açıklandı. Görüşmeye ilişkin 4 adet fotoğraf servis edilmiş. Afganistan'da T grubunun Zabul eyaletindeki Shinkai bölgesinin tamamını aldığı açıklandı. Üstüne üstelik yoldan da bir video paylaşılmış. Bugün Mısır Sulama Bakanı yaptığı açıklamada Etiyopya'da siyasi irade olmadığını, dolayısıyla Sudan, Etiyopya ve Mısır arasında Rönesans Barajı üzerinde anlaşmaya varılamayacağını söyledi. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci zirvesinde konuşma yaptı. Bir diğer haberimiz TİKA'dan Moğolistan'a destek sağlandı. Günlük sebze ihtiyaçlarının ancak %10'unu yerel üretimden karşılayabilen Gobi Altay vilayetinde 5 adet yazlık sera kurularak sulama sistemleri temin edildiği açıklandı. Doğu Türkistan'da burada Çin ordusunun tatbikat yaptığı ifade edilmiş. Çok sayıda araçla burada devreye geziliyor. Bir diğer haberimiz Mısır Genel İstihbarat Dairesi Başkanı Abbas Kemal'in Libya'nın başkenti Trablus'a görüşme yapmak üzere geldiği açıklandı. Çevre ve Şehircilik Bakanı 26. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansiyonu Başkanı Alok Sharma ile bakanlıkta görüştü. Ardından İngiliz mevkidaşıyla ortak basın toplantısı düzenledi. Burada kurum iklim değişikliği ile mücadeleyi kararlılıkla sürdürüyoruz açıklamasında bulundu. Milli Savunma Bakanlığımız tarafından yapılan basın duyurusunda ABD Avrupa Komutanlığı'nın talebi üzerine F-16 uçaklarımız ABD'nin B-52 uçaklarına refakat görevi icra etmiş, aynı zamanda KC-135R tanker uçağımız ile havada ABD'ye yakıt ikmal desteği sağlamıştır paylaşımında bulunuldu. Yine hava kuvvetlerimize ait uçakların NATO ile E-3A AWACS uçağı tarafından Nexus Ace görevi icra ettiği açıklandı. Nexus Ace uçağı milli muharip uçaklarımızın birlikte icra ettiği taktik seviyede bir eğitimdir şeklinde de not düşülmüş.
Bir diğer haberimiz, Kırgızistan Devlet Başkanı Çin Komünist Partisi'nin 100. yıl dönümü dolayısıyla Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ve Çin halkını tebrik etti.
Кытай
Geçen günde Kırgızistan Cumhurbaşkanı bizzat Çin Halk Cumhuriyeti Devlet Başkanı'nın doğum gününü kutlamıştı. Yapılan açıklamada Çin Komünist Partisi'nin 100. kuruluş yıl dönümü vesilesiyle Kırgız Cumhuriyeti ve şahsım adına size ve önderlik ettiğiniz Çin Komünist Partisi'ni ve misafirperver Çin halkını içtenlikle kutluyorum şeklinde Kırgızistan Cumhurbaşkanı da çok şaşırtıcı olmayan açıklamalar yaptı.
Өзүнүн
Sık sık Çin'i öven açıklamalarda bulunuyor. Yine sizin akıllı liderliğiniz altında Çin ilk 100 yıl hedeflerine tam olarak ulaştı.
Кытай
Yoksullukla mücadeleyi tamamladınız.
Кытай руху,
Ortalama yaşam standartına sahip bir toplum oluşturdunuz şeklinde övgülerine devam etti.
Кытай реформа саясатын.
Bir diğer haberimiz, Pakistan ordusu Kuzey ve Güney Veziristan bölgesinde halkı eğitmeye devam ediyor. Burada çok sayıda ordu personeli tarafından tek tek bilgi sağlanıyor. Son bir haber aktarıp videomuzu noktalayalım. Kardeş ülke Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan paylaşımda Azerbaycan Savunma Bakan Yardımcısının Hava Kuvvetleri Komutanı Korgeneral Ramiz Tahirov'la birlikte Azerbaycan'ı ziyaret eden Pakistan İslam Cumhuriyeti Hava Kuvvetleri Mareşal Yardımcısı Tarık Ziya Başkanlığındaki heyetle görüştüğü açıklandı. Pakistan heyeti ilk olarak Şehitler Yolu'nu ziyaret ederek ülkemizin bağımsızlığı ve toprak bütünlüğü için şehit düşen vatandaşlarımızın mezarlarına çelenk ve çiçek bıraktı. Burada Azerbaycan askeri pilotlarının Pakistan Hava Kuvvetleri Akademisi'nde eğitim görmesinden duyduğu memnuniyeti dile getiren Korgeneral Tahirov, iki ülke arasındaki askeri havacılık alanındaki işbirliğinin ve hava kuvvetleri arasındaki ilişkilerin geliştirilmesinin Azerbaycan Hava Kuvvetleri'nin muharebe kabiliyetini arttıracağını söyledi. Taraflar Azerbaycan-Pakistan ilişkilerinin artan gelişimi ve stratejik ortaklık düzeyinden duydukları memnuniyeti dile getirdi. Taraflar Azerbaycan ve Pakistan Hava Kuvvetleri arasında askeri, askeri eğitim, askeri teknik alanda işbirliğini tartıştı. Hoşça kalın.